Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ev yapımı beyti kebap yapıyorum. Kebabın köftesi için üç yüz gram kuzu ve üç yüz gram da dana döş kıyma kullandım. Kıymanın üzerine bir tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı olmak üzere tatlı ve acı pul biber ve bir adet de ufak ufak doğranmış kapya biber ekliyorum. Köftemiz tamamen bütünleşene kadar güzelce yoğuruyoruz. Bütün malzemelerin iç içe geçmesini sağlıyoruz. Köftemizi yoğurduktan sonra buzdolabında yaklaşık bir saat kadar da dinlendiriyoruz. Yaklaşık bir saat kadar dinlendirdiğim köfteyi şimdi şişlere geçireceğim. Benim elimde Adana kebap şişi olmadığı için dört adet çöp şişi birleştirerek köfteleri şişin üzerine yerleştirdim. Avucumuza yeteri kadar köfteden aldıktan sonra şişin üzerine şekillendirip tepsiye yerleştiriyoruz. Toplamda ben bu köfteden dokuz adet şiş elde ettim. Tepsiye bütün şişleri yerleştirdikten sonra iki yüz derece ısınmış fırında köftelerimizi yaklaşık yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Köfteler fırında pişerken yemeğimizin sarımsaklı sosunu hazırlıyoruz. üç diş sarımsağı tavaya rendeliyoruz. Sarımsağın üzerine de üç ya da dört çorba kaşığı kadar zeytinyağı ekliyoruz ve sarımsaklarımızı güzelce kavuruyoruz. Sarımsaklar yeterince kavrulduktan sonra üzerine bir tutam kadar ince doğranmış maydanozu ekliyoruz ve bir iki tur kavurduktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Ve sarımsaklı sosumuz hazır. Kebabımızın salçalı sosu için bir tatlı kaşığı kadar tereyağını eritiyoruz.
Tereyağının üzerine de bir çorba kaşığı domates salçası ekliyoruz ve salçayı kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Sosumuza yarım çay kaşığı kadar tuz ekliyoruz. Daha sonra üzerine üç yüz mililitre kadar su ekledikten sonra kaynamaya bırakıyoruz. Sosumuz kaynadıktan sonra bir on dakika daha kısık ateşte kaynattıktan sonra altını kapatıyoruz. Kullanmadan önce hafif ısıtıyoruz. yirmi beş dakika sonunda köftelerimiz artık pişti. Şimdi yufkalara sarma işlemine geçiyoruz. Ben köfteleri yufka ekmeğin içerisine sarmayı tercih ettim. Sizler dilerseniz lavaşta kullanabilirsiniz. Toplamda iki adet yufka ekmek kullandım. Yufkaları ortadan ikiye bölüyoruz. İkiye böldüğümüz yufkanın içerisine hazırladığımız sarımsaklı sostan sürüyoruz. Yufkanın bir ucunu katladıktan sonra köftelerimizi bir parça yufka yardımıyla şişten çekerek yaymış olduğumuz yufkanın kenarına yerleştiriyoruz. Yufkanın kenarlarını da katlayarak güzelce rulo yapıyoruz. Daha sonra göz zevkimize göre yufkamızı dilimliyoruz. Dilimlediğimiz yufkaları da yağlı kağıt serdiğimiz tepsinin içerisine alıyoruz. Dilimlemiş olduğum kebapların hepsini yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye yerleştirdim. Kalan sarımsaklı sosu kebapların üzerine sürüyoruz. iki yüz derece ısınmış fırında on beş dakika boyunca kebaplarımızı pişiriyoruz.
Pişen kebaplarımızı servis tabağına alıyoruz. Ben kebapların üzerine dökmek için hafif tuzlandırdığım sade yoğurt kullandım. Güzelce çırptığım yoğurdu da kebapların üzerine yayıyorum. Dilerseniz sade yoğurt yerine sarımsaklı yoğurt da kullanabilirsiniz. Yoğurtların üzerine de hazırladığım salçalı sosumuzu döküyoruz. Ve kebabın lezzetini daha da arttırmak için üzerine kızdırmış olduğumuz tereyağı ilave ediyoruz. Ve kebabımızı sıcak sıcak tüketiyoruz. Şimdiden yapıp deneyecek herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.